I lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I'm in the dead of the night. Let the darkness take control.
Herkese yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda Bayern Münih Club Selection'dan top açılışı gerçekleştirmiştik ve Cancelo'yu çıkarıp kanat olarak basmıştık. Seviyesi düşmüştü ancak kanatta daha etkili oynayacağını, 101 etkisiyle oynayacağını düşündüğümüz için basmıştık. eFootball F-Hub uygulaması bize böyle göstermişti. Ben de bugün bütün Bayern Münih'li futbolcularımı, elimdeki bütün Bayern Münih futbolcularımı kadroya aldım. Yedeklere de süper yedek Choupo-Moting'i ekledim. 45'te hemen onu oyuna alacağız. Baktığımız zaman bir önceki videoda bulduğumuz Sommer, hepsi full değil ama hepsi full seviyesi yani. Sommer 96 ya 97 olmuyor mesela. Pavard 95 ya 96'ya çıkmayacak. O şekilde düşünebilirsiniz. Sommer, Pavard, Upamecano, Goretzka'yı defansif orta saha olarak basmıştık ancak Edgar Davids'in orada mükemmel ötesi bir oyuncu olduğu için o OS'de kullandık. Yine 94 etkisiyle. Sané'nin boşluk kollayan kartı. Ben Sané'yi oynattım ve beğenmedim bu kartını. Coman sol kanatta bir süper yedek aslında ama sol kanatta kullandık onu. Sağda Cancelo. Bakalım Osimhen'e ne gibi, nasıl paslar çıkartacak. Osimhen bu pasları nasıl yapacak? Ve bu maçı kazanırsak da berabere de kalsak ikinci klasmana yükseliyormuşuz. Sezon da bitti zaten, hani 8'inde mi ne sezon yenileniyor. E-Futbol Ligi yenilenecek. Biz de bu sezon hiç birinci klasmana çıkamayarak güzel bir başarı elde etmiş olduk. Yani kendi adımıza çok mükemmel bir başarı. Hiç birinci klasmana çıkamıyorum. Yani hiç oturup da kasmamışım. Sadece videolarda oynadığıma emin olabilirsiniz. Bu arada bizim videolarımız bak bir haftadır videolarımız yüzü geçmiyor lan izlenmesi. Bu kadar izlenmeler niye düştü arkadaşlar? Bakın YouTube bize kumpas koruyor. Siz de bu kumpasın oyununa gelmeyin bak. Sonra yarın buradan üzülerek gidersiniz, haberiniz olsun. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bir yorum çakın, bir selam çakın. Ne olursa olsun, nokta dahi olsa yorum yapın. Çünkü hani keşfet engeli mi yiyoruz, ne yiyoruz bilmiyorum artık yani bu şeye ben anlam veremedim çünkü. Ama olsun, biz yine de içeriklerimizi üretmeye devam ediyoruz. Sizler de desteklerinizi bizden esirgemezseniz çok mutlu olurum açıkçası. Şu şekilde aşağı bakan formsuz bir oyuncumuz yok. Muhammed Salah dışında. Salah'ı tabii ilk 11'den kestik, üzüldü. Rummenigge rakipte ve Sané'nin boşluk kollayan kartı onda da var. Baktığımız zaman Bayern Münih'li herhangi bir başka oyuncusu yok. Pedri'yi bulmuş. Güzel, Barcelona şampiyonluk paketinden Pedri'yi bulmuş. Keşke ben de Pedri'yi bulabilseydim. Pedri'yi bulamadım. Sinirlendim. O zaman Barcelona Club Selection'ı vardı. Ulan dedim. Buradan dedim tekli De Jong'u çıkartmazsam dedim. Ben de adam değilim dedim. Çıkmadı abi. Ferran Torres'i verdi. İyice sinirlendim. Lan dedim. İkinci topu da açtım. Ya benim bir de o ara 300 My Club'ım falan var. My Club biriktirmeye çalışıyorum.
İkinciyi de açım dedim. Ya De Jong ya da Gavi gelmezse dedim ben erkek merkek değilimdir. Ben vurduruyorumdur, gizli geyimdir dedim. Gitti Gavi'yi verdi. Allah'tan vurdurmaktan ve gizli geylikten bizi kurtardı Konami. Yani insanda biraz olsun şeref bırakıyor sağ olsun. Ben niye bunu anlattım bilmiyorum. <laughs> Skriniar. Cancelo adeta 101'lik bir sağ kanat.
Tokatlıyor var ya, nasıl biliyor musun? Çocuk nasıl gidiyor geliyor, inanamazsın ya, o ufacık oğlan.
Evet.
Fiziğimizi değil mi?
Evet.
Nasıl sporcu biliyor musun? İnanılır gibi değil ya.
Allah.
Ulan Mane'yi çıkartsaydık ya. Ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi hayrete kaldı. Edgar Davids şöyle yukarı görecek. Göremedi, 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 göremedi. Nuno Mendes. 4-1-4-1 dizilişiyle oynamayı da çok seviyorum. Niye çok sevdiğimi zaten bir önceki videolarda anlatmıştık hocam. Osimhen kaldırdı. Sane, kaleci kim? Muslera mı? Pop. Pop, Pop. Şimdi hatırladım. Kaleci Nick Pope. Newcastle United'ın kalecisi. Sane topun gerisinde. Sane değil, Cancelo açsın. Cancelo'ya o kadar yüksekten pas bastık. 94. Şu an kadromuzdaki haliyle 97 yüksekten pası var Cancelo'nun. Cancelo ortası. Sane. Sane. Caicedo. Aman Bernardo Silva. Rummenigge. Pavard'ı geri çektim. Pavard mükemmel bir defansif bek olduğunu yine gösterdi bize. Cancelo. Yani şu Pavard şurada olsun mesela, ben rahatlıkla Cancelo'yu kaçırırım. Sane'den Cancelo kaldırdı. Skriniar. Osimhen orada güzel şeyler olabilirdi bizim adımıza ama olmadı. Olmadı diye de ağlayacak, sızlayacak değiliz. Bernardo Silva tabi orada bir çalım denerken kaybedilen toptan sonra Bastoni'nin müdahalesiyle top Thiago Silva'ya gitti. Bernardo Silva Sané oynadı. Nuno Mendes onu kovalarken içeri dönmek istedi. Upamecano girdi. Bir nefes alayım lan.
Abi. Adana, Adıyaman, Afyon, Ağrı, Amasya, Ankara, Antalya, Artvin, Aydın, Balıkesir, Bilecik, Bingöl, Bitlis, Bolu, Burdur, Bursa, Çanakkale, Çankırı, Çorum, Denizli, Diyarbakır, Edirne, Elazığ, Erzincan, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Giresun, Gümüşhane, Hakkari.
Bizimkisi de işte şeye benzedi biraz. Bir günlük ömrü olan kelebekle ömürlük hayaller kurmaya benzedi. O konuda da üstümüze yoktur zaten. Rummenigge bu arada etkili geldi. Sommer kalecimiz iyi bir kurtarış yaptı. Oyuna geri dönelim. Sane bırak şimdi kelebeği melebeği. Ömürlüğü de hayalde boş versen ya. Oyununa odaklan. Sommer. Şov yapıyor. O ne lan, geri zekalı tutsaydın ya. Neyse. Biz tabi Sommer bu arada biraz kısa bir kaleci. Nazaran Donnarumma falan. Oo Sommer. Sommer şef. Sommer şef.
Güzel iş yapıyorsun da lan kale de çok küçük duruyor lan. Sanki ceza sahası dışı challenge yapıyor gibi hissediyorum şu an kendimi ama Sommer iyi bir kaleci ya. Bana rakip olarak geldiği zamanlarda güzel işler yapmıştı. Tabii ben PES zamanında kendisini bir standart kartını kullanmıştım. Abi çok küfretmiştim kendisine ya. Coman. Kesiyor arkaya, Allah belanı vermesin. O nasıl bir orta? Sane Nuno Mendes kendini topun önüne öyle battı ki yani. Cancelo geçemedi Caicedo. Deli danalar gibi koşarken açtı ortayı. Cancelo bekledi. Açtı ortayı Pop. Edgar Davids. Oy! Yapma yapma. Dünyanın en güzel golü gitti. Dünyanın en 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 güzel golü gitti. Edgar Davids. Böyle bir golü en çok da o hak ediyordu ya. Uf. Abi gol yemiş kadar üzüldüm ya. Choupo-Moting'i aldık. Süper yediğimiz ve Bayernli futbolcumuz. 89 seviye. En düşük seviyeli futbolcumuz o şu an. Tabii maksimum seviyesi 94 ama bizde antrenör yok. Oyunda antrenör vermiyor bu arada. Konami bu uzmanlık haklarını getirdi ya. Ulan ne kadar çakal bir firma bu ya. Vallahi. Ulan Konami, ulan Konami. Bir şey yeniliği getirdi ya, illa onu yapmaya zorluyor yani. Oyunda antrenör veren etkinlik yok ya. Choupo-Moting. Coman'ı gördü. Coman. Hadi lan. Nuno Mendes. Çok manasız bir şekilde şuradan offside'a düştü adam. Kaleci offside'a düşürdü adam. Bekledi şimdi. Sane. Arkada kaçan bir Cancelo. Orta içeri. Choupo-Moting. Öldü lan adam. <laughs> Choupo-Moting geri kafayı vuramayınca adam baygınlık geçirdi. Moting bu kadar takma kafaya ya. Cancelo şutu etkili olamadı. Sane. Hoho, Sane şov. Sane'yi ben beğenmediğimi söylemiştim zaten ama. Olsundu. Pavard uçtu adeta. Dybala'nın önüne bıraktı topu. Dybala orta, Rummenigge dışarı.
0-0 beyler. Takımı bir tık hücuma alacağım. Oyuncu mu değiştiriyorsun? Gel ben de değiştiriyorum. Griezmann'ı alıyorum sana. Sana Sneijder'i alıyorum. Sana Rafael Leao'yu alıyorum dostum. Bak. Herkes yapmaz sana bunları. Ama ben yapacağım. Cancelo'yu çıkartmayacağım. Sadece Cancelo oynayacak. Yeni çıkan yani. İleri hatta sadece Cancelo'yu değiştirmeyeceğim. Tamam mı? Tamam. Gönder abi. Değiştirdik zaten herkesi. Choupo-Moting. Eric Maxim Choupo-Moting indirdi. Griezmann. Sombrero yaptı, aldı önüne. Cancelo. Uf, çalım attı. Cancelo. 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 Mükemmel bir pas. Edgar Davids. Ah be. Ölü yaprak vuruşu Edgar Davids. Felaket bir şut geldi. Mükemmel bir şut geldi. Harika bir şut geldi. Ama kaleye gelmedi işte. Sen Maximin'i almış rakip. Sen Maximin sen. Ben de Maximin. Pavard orada müdahale yapmıştı aslında. Offside'e falan gerek yoktu işte. Bak şurada oynat ya. Ben almışım zaten topu ya. Şimdi buradaki frikiklerde genelde hatalar falan çok oluyor yani. Ama bak şöyle çıkarsanız işte hata olmaz. Tabii hatalar olabilir ama yanlış olmaz. Hata olur, yanlış olmaz. Her şey bu kadar net. Wesley Sneijder yazar Trivela'yı. O da bu kadar net. Choupo-Moting'e geçmedi orta. Ama Sneijder'in önünde kaldı. Sneijder de Trivela ile bizi öne geçirdi. Sağ olsun. Allah razı olsun. Griezmann, Leao, Griezmann, Fofana. Edgar Davids, Edgar Davids. Abi bak bizim gerizekalılar topu adamlara veriyor. Edgar Davids sonra geri alıyor. Sonra tekrar adamlara geri veriyoruz. Upamecano, Pavard, Grizu. Hadi Grizu be. Pavard. Ah be. Abi Upamecano'yu çek. Ya Nuno Mendes. Yaptığın iş mi ya? Ulan Griezmann nasıl kaçırdı onu? Şuradan gol yesek Nuno Mendes harbi eşekliğinden gol yiyecektik. Nasıl kaçırdın onu? Sommer gönderdi ileri. Choupo-Moting, Sneijder, Rafael Leao'ya doğru Marcos Llorente girmiş sağ beke. Llorente birçok mevkide, yani defansta, ofansta, orta sahada oynayabilen gerçekten çok iyi bir kart. Griezmann, Cancelo, Choupo, Boateng. Cancelo'ya da asisti yaptırdı. Kendisi de golünü attı. Choupo-Moting.
Bayernliler ona Goat diyor. Artık bundan sonra bizim de Goatlarımızdan birisi ve ikinci klasmandayız hocam. Cancelo, yani Bayern Münih'li futbolcularımızın hepsi Bayern Münih'in winner'lığını bize de getirdi. 7 şutumuz var, 5 isabetli, güzel bir maçtı. Oyuncu derecelerine bakalım. Choupo-Moting 7.5, ardından Cancelo 6.5. Bayernlilere bakıyorum. Upamecano 6, Sommer 5, Pavard 5. Sané ile Goretzka sahada fazla yoklardı. Coman yine sahada fazla yoktu. Pavard'ı beğendim. Dediğim gibi defansif bir bek olarak, defansif olarak müdahaleleri güzeldi. Sommer'i beğendim. İyi bir kaleci. Gol de yemedi. Upamecano zaten beğenmiştim. Upamecano gerçekten çok çok kaliteli bir stoper. 96 seviyesine bakmayın. Gerçekten 99 gibi oynuyor. Cancelo hani bir kanat olarak geliştirdik ve asistini de yaptı. Ortaları da çok güzeldi. Yani o ortalara ben normalde ikinci Ronaldo'yu alıyorum. Ronaldo'ya çok daha güzel asistler yapacaktır. Choupo-Moting de 7.5 golünü de kaydetti. Bir de asisti yok sanırım. Top Sneijder'in önüne düşmüştü. Şu şekilde güzeldi. Küme yükselmemiz de kesinleşmiş. Bu şekilde atlayalım. İkinci klasmanda geçelim. Bundan sonra artık ne zamana kadarmış? 8 Haziran'a kadar maçlarımızı ikinci klasmanda yapacağız. Birinci klasman çıkmaya vakit yetmez bilmiyorum ama. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi son bir haftadır, 1,5 haftadır izlenmelerimiz hani yüzü geçen videomuz yok. Ondan önceki 3 videoda 700-800'lerde gezerken bir anda bu şekilde bir düşüş yaşaması gerçekten çok saçma. Verdiğimiz emeklerin karşılığını şu an itibariyle alamıyoruz. Sizlerden de ricam bu videoyu hani paylaşmanız, nokta dahi olsa yorum yapmanız ve atlamadan sonuna kadar en azından izlemeniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you